Evet, çok saygıdeğer başkan, saygıdeğer milletvekilleri, aziz milletimiz, hepinizi Deva Partisi adına saygıyla selamlıyorum. Öncelikle aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabır niyaz ediyor, teröre ve terör örgütü P K K'ya lanet olsun diyorum. Değerli arkadaşlar, hükümetin nasıl bir bütçeye sahip olduğunu ve öngörülerinin ne derece güvenilir olduğunu görmek için kendi hedefleri ve ulaştığı neticeleri mukayese etmek yeterlidir. AK Parti, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı için milli gelirde iki trilyon dolar, kişi başına gelirde ise yirmi beş bin dolar hedeflemişti. Ulaştığı ise bunların yarısı. iki bin yirmi dört bütçesi de temelde adalete dayanmadığı için güven vermekten, istikrara katkıda bulunmaktan çok uzaktır. Başka bir netice beklemek de beyhudedir. Çünkü hükümet rasyonel olanın gerekliliklerini yapmayı ısrarla reddediyor. Peki neden milletimiz böyle bir bütçeye mahkum edildi? Sayın Cumhurbaşkanı öz eleştiri kültürünü ve yanlışlarla yüzleşmeyi zaaf olarak kabul ettiği için ve nasıl olsa hamasi propaganda ve otoriter baskılarla hazin manzarayı bastırmayı başardığı için öncelikle sorulması gereken soruyu kendine sorma gereği duymuyor. Türkiye'nin çok gerisinde olan Bulgaristan ve Romanya'nın dahi refah düzeyinin son yıllarda bizi neden geçtiği gerçeğiyle yüzleşmek istemiyor. Cumhurbaşkanı geçen gün asrın doğa felaketi olan, olan son yaşadığımız depremlerin yüz dört milyar dolar tutarında bir maliyet ortaya çıkardığını belirtti. Ama bizzat kendi el emeği, göz nuru olan asrın ekonomik felaketinin mali büyüklüğünün deprem felaketi kadar olduğunu belirtmeyi unuttu. Değerli milletvekilleri, maalesef bu gidişat düzelmez. Neden mi? Çünkü Cumhurbaşkanı ülkeyi fiilen anayasasız yönetmeye çalışıyor. Çünkü Cumhurbaşkanı biliyor ki güçlü olduğu sürece ne dese ve ne yapsa yeterince alkış alacak. iki bin yirmi birde meclis grubunda dönemin bakanı Sayın Lütfü Elvan'ı haksız yere azarlarken de alkışlanıyordu. Şimdi tam Lütfü Elvan Bey'in yaptığını yapan Sayın Mehmet Şimşek'i desteklerken de alkışlanıyor. Yarın görevden aldım dese yine alkışlanacak. Demek ki sorumluluk neymiş? Kurumsal olarak hukuk devletine dönmek, denge denetim mekanizmalarını tekrar tesis etmek, bireysel olarak da yanlışa yanlış demek ve hakkın hatırını Cumhurbaşkanı'nın bilime ve adalete aykırı talimatlarının üstünde tutmak. Değerli arkadaşlar, AK Partili arkadaşlar mutlu ve müreffeh bir Türkiye hedefine giden yolu bilmiyorlar mı? Elbette biliyorlar. Unutanlara hatırlatayım. AK Parti'nin iki bin iki yılındaki kalkınma ve demokratikleşme programını okuyun lütfen.
Programda ne diyor? Herkes özgür olmadıkça kimse özgür değildir. Sayfa yedi. Hukukun hakim olmadığı bir toplumda demokratik rejimden bahsedilemez. Sayfa yirmi. Kanunları hukuka, hukuku evrensel adalet ve insan hakları esaslarına dayandırmadıkça Türkiye gerçek bir hukuk devleti olamaz ve uluslararası camiada saygın bir yer edinemez. Anayasal devlet anlayışı devlet yönetiminde egemen olmalıdır. Sayfa elli dokuz. Değerli milletvekilleri, lütfen elinizi vicdanınıza koyun ve düşünün. Bugün ülkemizde hukuk hakim mi? Bugün kanunlar hukuka, hukuk evrensel adalet ve insan hakları esaslarına dayanıyor mu? Bırakın anayasal devleti, bugün kanun devletinden dahi bahsedebilir miyiz? Aziz milletim, bu ülkede, bir ülkede Anayasa Mahkemesi Başkanı terör örgütlerine hizmet etmekle suçlanıyorsa, anayasa iktidarın talimatı ile yargı tarafından yok sayılıyorsa, parlamento kendi hukukuna ve vekiline dahi sahip çıkamıyorsa, masum insanlar düşman hukukuyla yargılanıp hapislerde çürütülüyorsa, dünyada ne kadar mafya, çete ve uyuşturucu kaçakçısı ülkemize dolmuşsa, güven de gelmez, ekonomi de düzelmez. Türkiye'yi hukukta, adalette, demokraside, özgürlüklerde dünya sıralamasında en dibe düşüren bir iktidarın ülkemize ekonomide Şampiyonlar Ligi'ne çıkarması mümkün değildir. Şampiyonlar Ligi için ülke önce hak ettiği gibi yönetilmelidir. Yapılması gerekenler bellidir. Hukuktan eğitime, sosyal politikalardan yüksek teknolojiye ülkemizin devası çok açıktır. Buyurun, hodri meydan. Hukukun üstünlüğü ilkesine dönün. Kuvvetler ayrımı ilkesini, ilkesine riayet edin. Hak ve özgürlüklere saygı duyun. Ehliyeti ve liyakatı esas alın. Emaneti ehline verin. Aklın ve bilimin gereğini yapın. Bunları yapın, biz de doğrularınızı alkışlayalım.